Dünya borsaları FOMC kararı öncesi güne pozitif bir havada başlıyor. Yemen'in İsrail'e savaş açması gibi sıcak savaş haberlerine rağmen petrolle altının gerilemesi ve hisse senetlerinin yükselmesi teknik olarak olumlu bir sinyal. S&P 500 küçük adımlarla da olsa genele yaygın bir yükselişte kritik 4200 seviyesinin hemen altında kapattı. Banka, gayrimenkul, otomotiv ve rafineri hisseleri yükselişte öncü konumda. Altın ve havacılık hisseleri ise negatif ayrışıyor. Gözler bugün FOMC kararı ve Powell'ın konuşmasında olacak. Genel beklenti Fed'in faizleri değiştirmeyeceği ama gerekirse ilave sıkılaşma yapılacağı vurgusunu koruması. Başkan Powell, güçlü ekonomik verilere ve manşet enflasyonun yükseleceği beklentisine rağmen faizlerin sabit tutulmasını finansal koşulların yeterince sıkı olmasıyla açıklayacak. Türkiye hisseleri dünya piyasalarından negatif ayrışmaya devam ediyor. Borsa İstanbul, savaşın başlangıcından beri %12 değer kaybıyla Tel Aviv borsası ile yarışıyor. Genele yaygın olan satış dalgasında altın, beyaz eşya, otomotiv, petrokimya ve telekom hisseleri başı çekiyor. Beklentiden yüksek gelen karlara rağmen hisse senetlerindeki sert düşüş teknik olarak ayı sinyali veriyor. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da sınırlı pozitif bir açılışa işaret ediyor. Dolar bazında 200 günlük ortalamasına gelen endekste normal şartlarda tepki alımı olması gerekir. Ancak son günlerde çok zarar eden yatırımcılar temkinli davranacaktır. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 7400 ve 7650. Günün haberi, Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in 2024 yılında şirketlerin enflasyon muhasebesine geçeceği ama bankalara özel bir istisna uygulanabileceği açıklaması. Beklentilerden güçlü kar açıklayan Coca-Cola pozitif, Aselsan sınırlı pozitif tepki verebilir. Aksigorta ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nda nötr bir tepki öngörüyoruz. Teknik olarak beğendiğimiz hisselerse Türk Hava Yolları ve Tüpraş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.